Canımanne.com.
Canımanne.com'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda tığ ile yapılan bir kordon tekniği göstereceğiz. Takı ve tesbihlerde kullanacağız biz bu kordonu ilerleyen videolarımızda. Onun için şimdi öncelikle kordonu anlatalım istedim. Kordonumuz Anglez kordonu olarak da isimlendirilebiliyor. Evet, herhangi bir iple yapabilirsiniz bunu. İnce ya da kalın, istediğiniz, kullanacağınız alana göre ipinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir bobinle yapacağım ben. Takıda kullanacağım için. Evet, başlangıç ilmeğini atıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle biraz yaklaştırıp netleştireyim ki evet iyi görebilirsiniz. Şimdi bu aradaki ikinci zinciri geçip en baştaki zincire batıyorum arkadaşlar ve ikisini birlikte çıkardım. Elimde şu şekilde çeviriyorum. Arkasında zaten döndüğünde bakın iki tane alt alta arka kısımda şöyle iki ilmek var. İkisinden geçiriyorum ve tekrar bir sık iğne yapıyorum. Çok sıkmıyorum arkadaşlar, özellikle başlangıçta rahat ilerleyebilmek adına. Yine çeviriyorum. Bakın zaten alt alta paralel duran iki adet ip orada gözünüze çarpıyor. İkisinin arasından geçirip sık iğneyi yapıyorum. Çeviriyorum ve yine burada o iki ip her defasında sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Bakın yine burada görüyorsunuz. Zaten başlangıç biraz zor gelse de birkaç sıra döndükten sonra çok basit bir hal alacak ve de eğlenceli bir şekilde örüp ilerletebileceğiniz bir teknik bu. Örgü süslemelerinde de kullanabilirsiniz. İşte yeleklerde, kapşon bağcığı olarak vesaire birçok yerde kullanılabilir. Bununla birlikte ince iple yapıldığında dediğim gibi tesbih ve takı tasarımında da kullanabilirsiniz. Tığınızın ucu çok kalın olmasın ki rahat batabilirsiniz ilmeklerin arasında.
Evet, bu şekilde arkadaşlar istediğiniz uzunluğa, kullanacağınız yere göre örebilirsiniz. Ve birçok yerde alternatif kullanım sağlayacak bir kordon elde edebilirsiniz. Daha öncesinde bu şekilde sanırım bir patiğimizin kordonunu yapmıştık, bağcığını yapmıştık diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bir bebek patiği bağcığında kullanmıştık bu tekniği. Evet, gördüğünüz üzere çok muntazam, güzel duran bir kordon. Şöyle diğerini de alalım. Evet. Şöyle bırakalım ve yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.